Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi birde rastgele seçimli maç moduyla karşınızdayım. Bu benim yaptığım rastgele maçlar serisinden değil, yanlış anlaşılmasın, farklı bir mod. Zaten PES videoları izleyen herkes bu modu bilir. Şu takas yaptığımız var ya, o moddan işte. Şimdi giriyorum içine. Ee, şöyle ki ben bu modun, e, offline bir şekilde oynandığını bilmiyordum. Ya online ya da arkadaşınızla birlikte yapabiliyorsunuz diye biliyordum. Bilgim olsaydı daha önceden çekerdim. Şimdi, e, kendimi seçtim şöyle. Evet, geldik takım. Ne oluyor ya? O ne? Bismillah. Ya abi bak. Ben gerçekten böyle şeylerden korkarım ha. Allah Allah, ne oluyor ya? Ya Rabbim ya. Korktum şu an ama neyse. Evet, şimdi geldik takımları. Şuradan hemen kendime Galatasaray'ı seçiyorum. Bilgisayara karşı oynayacağım için bilgisayarınkini de ben seçiyorum. O da Fenerbahçe olsun istedim. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. <laughs> dört tane istediğim takımı seçeceğim. Rakibim de dört tane istediği takımı seçecek. İstersek dördümüzü aynı takımları alabiliriz. Ben şimdi hemen şipşak takımlar seçeyim. Bilgisayara karşı oynadığım için onunkini de ben seçeceğim. Gördüğünüz üzere adil bir şekilde takım dağıtımını yaptım. Şimdi ileri gidiyorum ve takas turları en sevdiğim kısım. üç tane seçiyorum. İleri diyorum ve takımımızdaki oyuncularımız gelsin. İnşallah güzel gelir. Şu an biraz Fenerbahçe önde. Oha, ölüyor benim takım. <gasps> En iyi oyuncuları doksana seksen altı. Evet, şimdi benim en iyi üçlüm geliyor. Bir kaleci geldi. Ter Stegen, Kante, Pogba. Bu ne ya? Oha ya. Şimdi Fener iki geldi. Dur bakayım onlara ne geldi acaba? Ronaldo. Şaka yapıyorsun ya. Bu nasıl adalet <laughs> ya? Bu nasıl adil bir tercih ya? Abu. Öncelikle istediğim bir oyuncu seçeceğim. Benim şimdi bir forvetim var mı? Oo, stoperler yerde. Ben en iyisi Van Dijk'a talip olayım. Hemen şöyle onaylayalım. Virgil van Dijk'a istek attık, bakalım olursa. Ee, benim elimde valla alabileceği oyuncu yok kaleci haricinde. Ben kaleciyi koruyacağım arkadaşlar. Bu oyunda kaleciyi korumak çok önemli. Evet. Ha, istenmeyen oyuncuyu da, evet pardon. İstemediğiniz bir oyuncuyu da onlara kakalayabiliyorsunuz eğer doğru oyuncuyu korursanız. Konuşamadım. Oha, o da benim. Ya ama böyle terbiyesizlik olmaz ya. O da benim stoperime sarkmış ya. Koruyamadık ki. Ne? Ah, korumuş bir de ya. Hayır ya. Anam gitti. Batıyorum. Giderek batıyorum. Dur. Tamam. Seni ben nereden vururum biliyor musun? Cristiano Ronaldo orta saha, orta abi her yer kötü ama bu kadar da Ronaldo'ya istek atacağım. Aa, bana ne, elime hangisi gelirse gelsin. Ee, kaleci isteyecek. Bu sefer kaleci isteyecek. İçime doğdu. Onayla bakayım. İstemediğim oyuncu zaten bariz belli. Seç beğen al. Hangi oyuncu gelirse gelsin ben hepsiyle idare ederim. Bismillah.
Holding yetmiş. Ya benim stoperimi öldürüyor bu adam ya. Neyse Ronaldo'yu aldık. Ya ben çok saçma bir şey yapıyorum ama stoperim yok. Gerçekten yok ya. yetmiş üçlük adam da hiçbir işe yaramaz ki yani. İstek atsan ne olacak? Maguire'ı mı alsaydım acaba ya? Van Dijk'ı tahmin edebilir mi? Neyse. Riskli bir seçim yaptım. Şimdi koruyacağım oyuncu. Valla Ronaldo'yu alırsa alsın, hiç umurumda değil. Ben kalecisiz yapamam. Çünkü adamlar beni geçti mi kaleci önemli. İstenmeyen oyuncu. Çok kötü bir takas seçimi geliyor ama. Ronaldo'ma sarkmış biliyordum ya. Senden çok kötü intikamımı alacağım. Korumak istemiştim ama kaleci gider diye. Ulan kaleci eğer bir şutları kurtarma bak ben sana ne yapıyorum. Neyse stoperim e, geldi. Defansı en azından biraz daha güçlendirdim. Bu da bir şeydir. Şimdi şöyle bir düzenleme yapayım, hemen geliyorum. İşte kadromuz hazır. Aslında o kadar da kötü gözükmüyor ya. İyi oyuncular varmış. Az önce ben orada niye kötü algıladım bilemedim. Ama orada yıkılıyor ya. Şuraya bak. İlk üçlü zaten. İleri üçlü var ya. Öldürüyor beni. Adam Dybala'yı kenara atmış ya. Dybala'yı kenara atmış ya. Böyle bir şey olur mu ya? Neyse geri gelelim. Genel ayarlara geldim. Orta seviye sekiz dakika. Her şey yüksek yüksek. Geri çıkıyorum ve hiç forma, stadyum ayarlarına asla girmeyeceğim. Ben bu iki formayı da seviyorum. Böyle oynansın istiyorum. Başlama vuruşuna bastım. İnşallah delirmeyeceğim bir maç olur. Müthiş mücadelenin düdüğü çaldı. Mücadelenin. <laughs> Konuşamadım. E, stres oldum çünkü ya. Şuraya bak. Bilmediğim, tanımadığım oyuncularla oynayacağım. İnşallah iyi olur. E, bu ileri üçlü asla acımaz ama kalecim de iyi olduğu için şanslıyım açıkçası. Hemen şöyle verelim. Adını nasıl okuyacağım bile bilmiyorum. Rashford. Şimdi Rashford ilerliyor. Rashford koşuyor. Rashford, Rashford. Rashford şutunu çeker mi acaba? Gol olur mu? Gol! İlk şutum gol oldu be. Bravo Rashford. Adamım Rashford ya. Bravo ya. Ter Stegen alkışlıyor. İlk şutumuz gol oldu diyor. Ya hiç beklemiyordum ha. Şimdi diyeceksiniz ki orta seviye modunda oynuyorsun. Neyi beklemiyorsun? Benim için büyük bir şey arkadaşlar. Tartışmayalım. <laughs> Zaten ilerleyen zamanlarda da profesyonel oynayacağım. Fenerbahçe bir anda şoka girdi. Ne oldu aga? En iyi oyuncular bizde diyorlar. <laughs> Dur. Dur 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 dur. Aman aman aman. Şimdi dalga geçeriz. Gol mol yeriz şimdi. Şey yapmak istemiyorum. Coutinho kapat. Kapatın işte bak. Baskı yap. Yap baskını. Yap baskını. Ayvah. Geldi. Geldi. Vallahi geldi. Aa, attırır mıyım be? Attırır mıyım? Vurdum. Vurdum. İleri vurdum. Rashford vur kafayı. Tamam. Sen yahu kapatın önü. Vallahi yedik. Bu sefer yedik işte. Ter Stegen be. İşte bu be. Bu yüzden tuttum bu adamı. Geç.
Nasıl kurtardım onu bilmiyorum ama başa baş gidiyor mücadele. Bakmayın bir sıfır önde olduğumuza. Korkuyorum. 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 Ver pasını. Yürü Coutinho, önün boş. Coutinho sen daha gençsin. Yürü aslan. Yürü oğlum. Yürü koçum. Git. At aradan. At aradan Werner'e. Werner kapışı. Yürü. Yürü. At şunu. Of. Geriliyorum. Çok geriliyorum arkadaşlar. Şunu da atsaydım büyük bir derin nefes çekecektim yani. Dur tamam. Ya bak Kante bekliyorsun ama ya. Bekliyorsun be kanka derken it. Werner. Werner git bunu bu. Öndeki. Ya nasıl bir pas ver? Ya Werner senin ayağın ne ya? Bu ne ayak bu ya?
Ne diyor bu?
Hangi ayağını kullanıyor bu ya? Ya kanser etmeyin beni. Kurbanınız olayım, kanser etmeyin. Heh. Ve sana değil, sana değil, sana, sana vur şunu. Yok. Dakikalar daha yirmi beşe gelmeden dünyanın atağını, dünyanın sıkıntısını yaşadık ama olsun. Çok keyifli bir maç oluyor şu an. Ee, evet. Top olduğu yerde sekti. Bana ver. Bana ver o topu. O topu bana vereceksiniz. Bak bana. Hii. İşte Van Dijk. Bu. Ama Ronaldo. Allah inandırsın korktum. Gol dedim ha. Önü çok açıktı. Abi gitseydiniz ya ileri. Basmayı unuttum ileri tuşuna. Tamam ben kafa hiç vurma, kafa hiç vurma. Coutinho at aradan. At aradan Rashford'a çok güzel. Rashford çek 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 çek. Hiç uğraşma, ver aradan. Ver aradan Kante vur oğlum, gol olur mu? Ah be. Tamam birazcık riskli paslaşıyor olabilirim. Hatta bazılarınızı delirtiyor olabilirim ama inanın ben de bu kadar oynayabiliyorum. Bunlar da biraz saçma paslaşıyor gerçi ama. Ya arkadaş önündeki adamını çalıştırıyorum. Tamam. At şimdi boş Rashford. Offside değildir inşallah. Takip. Dur. Uf. Ya bu Rashford ne yapıyor ya? Nasıl bir şutları var? Helal olsun. Bir dakika uzatma eklediler. İlk yarıyı şöyle bir sıfır kapatsak. Hah, tamam. Beşinci dakikada Rashford'a attığımız o güzel golle ilk yarı kapatıyoruz. Geçelim ikinci yarıya. Düdük çaldı, ikinci yarı başladı. Benim için en sıkıntılı olan ikinci yarı. Çünkü bu maçı kazanmamız lazım. Dünyanın şutunu çektik. İnşallah kaybetmem de bu şutları aramam. Bilmiyorum. Dur bakalım. İnşallah aramayız. Attırmadım. Havadan attı ama. Havadan attı ama yetişemez ona. Bravo, yetişemedim. Eğer o arada kaymasaydım ara pası yapacaktı yerden. Bu da riskli bir hareket. Lan Van Dijk beni sinirlendirme. Saçma saçma paslar verme ha. Şöyle bir Pogba'nın defansta ne işi var ya? Uy, çok iyi bir pas. Werner'i gördüm. Werner'i gördüm. Werner at şunu artık aslanım. At ya. At şunu. Kurban olayım at ya. Ay öf.
Ya illa birisi beni şöyle delirtecek oyunda ya. Vur! Kim bu? Coutinho! Hadi be! Hadi be! Aslanım güzel vurdu kafayı ama. Heyecandan hızlı hızlı geçiyorum pozisyonları. Hadi bakayım bir gol gelir mi be? Bir gol gelir mi? Dur pas ver. Ulan! Oha! Yamuk gitti ama korneri kazandırdı bize. Hadi Pogba bir tane daha orta aslanım. Rashford'a kafa. Gol! Rashford! Aslanım git. Taraftarla sevin. Git. Git git. Ama gerçi dur. Lan taraftarla sevin. Nasıl attı bunu ya? Skor oldu iki sıfır. Birazcık daha rahatlamış olabiliriz ama garanti üç diyoruz. Üçüncü golü de atarsak büyük bir rahatlamaya kavuşacağız inşallah derken Ronaldo'nun önü niye boş ama ama Van Bissaka ona kayar. E, Pepe. Hadi bak Werner. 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 Ya benim forvetim yok mu başka ya? Lacazette var burada. Çıkart şunu ya. Allah'ını seversen şunu çıkart ya. Vallahi Werner beni bıktırdı ya ikisi. Oo, bir dakika bir dakika. Bu orta saha da beni delirtti ama. Giderek bana takıldın oğlum. Hop. Aferin Rashford. Lan nasıl pas? Ver. İşte bu. Yürü Werner. Yürü aslanım. Gol! Bu. Bu. Oyundan çıkacağını duydu herhalde. Artık Courtois hayatının şokunu yaşıyordu. Allah kahretmesin ya. Neyse. Maalesef <laughs> Werner'i çıkarttım ama delirtti beni. Ne yapayım ya. Ben bilseydim gol atacağını o pozisyondan sonra çıkarmazdım. Şimdi dedik ki skoru üç sıfır yapalım. Biz bu maçı böyle tamamlayalım. Ama oyunun bitmesinden daha çok var ve her an rakip skoru üç üç bile yapabilir. Top yuvarlaktır. Ne olacağı belli olmaz. Kendi ağzımda belaları çağırıyorum ben galiba. Çünkü baksanıza senaryo ona göre işliyor. Vallahi, vallahi ona göre iş- Lan dur kaleci çıkma. Dur dur dur, dur. Ben de o iş. Ben de o iş. Fırlat ileriye doğru. Ulan pas olarak gitti ey Allah. Tamam Rashford'a geldiyse mesele yok. Ver aradan. Da oraya değil. Neyse tamam en azından biz de bu da bir şeydi. Ver şimdi şu Rashford'a. At aradan. Vallahi müthiş gördüm Lacazette'i. Lacazette yapıştır. Uf. Ay az daha birini sakatlıyordum. Ay geldiler. Geldi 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 geldi. Çalım atmasaydın orada daha iyi olurdu senin için. Faul yaptım. Çok riskli bir yerden serbest vuruş kazandılar ama ben attırmamaya çalışacağım. Van Dijk vurdu kafayı ama nereye kanka ya? Attırmam oğlum. Ya nasıl faul ya? Of başladın gene hakem ya.
De Bruyne atıyor. Ben şurada bir destekte durayım. Belki bravo. Vallahi dedim direkt gol dedim yani. Çünkü PES'in rakip oyuncu, yani daha doğrusu bilgisayara karşı oynadığın zaman hiç affetmiyor. Atıyor direkt golünü. Rashford aslanım Rashford, koş oğlum Rashford. Rashford git. Çek. Çek. Çek çek çek. Dur. Oğlum bu herifle bir tane daha gol atmak istiyorum. Vur. Lan bekleme işte be aslanım be. Bekleme işte aslanım ya. Uuu, çok iyi kestim ama. Ama önündeki bakıyordu topa. Lan ne yaptın? Ah! Hastasın ya. Dakikalar oldu doksan bir. beş dakika uzatmıştı hakem. Van Dijk şimdi. Dur tamam, Pogba. Ya Pogba bugün çok zayıf kaldı. Niye böyle oldu ya? Uy! Uf. <laughs> Beşikten girseydi efsane olurdu ya. Maçın yıldızı oldu çocuk ya. Bir önümü açabilsem, ah bir önümü açabilsem, açamadım ki, artistlik yaptım ama maç bitti. üç sıfır maçı kazandık. iki tane Rashford, bir tane de Werner'in golüyle efsane bir maç oldu. Bol pozisyonlu. Azıcık delirdiğimiz, işte aradığımız bir bölümdü. Evet arkadaşlar, bir PES videosunun daha sonuna geldik. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız ve kanala abone değilseniz videoyu beğenmeyi, değerli yorumunuzu bırakmayı, kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Aynı zamanda beni sosyal medya hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.